Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ben de oynuyoruz.
Ondan sonra oda yok, oda yok, oda yok.
Şöyle chapter 5'e de geçelim.
Kaç tane oda çıkmış.
Arkadaşlar
Bütün hastane.
kanalıma abone olmayı ve like atmayı kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Acilde gördük. Normal gördük.
O zaman bu videoların devamı gelecek arkadaşlar.
Hani bir kargaşa da yok, bir kalabalık da yok, bir kavga da yok.
Arkadaşlar şimdi videoya geçelim.
O şoktu o.
Evet arkadaşlar şimdi yapacağız.
Yani belki biz de yapabilirdik o anda.
Şimdi videoyu izledim, orada anladım.
Çocuk çok sıkıştı.
Arkadaşlar bu videoyu bugün videoyu atabilirim belki. Oradan videoyu atabilirim belki.
Niye ikinci evde beklettik ben hala düşünüyorum. Niye
Atarsam iyi olur.
Ama aklımıza öyle bir şey
beklettik
Şimdi ben buraya geçeceğim.
gelmedi ki. Ben bir kere söyledim gidelim acile diye, yok dedi.
Bize bir tane makine veriyordu.
Keşke gitseydik.
Şimdi
Yani benim aklım orada.
arkadaşlar ben burayı anladım.
Yani bir hiç gelmiyor. Ben dedim stres yaptı, midesine vurdu herhalde.
Adam burayı tıkladı.
Gir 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 gir. Hayatta görmedim öyle bir geğirmesini.
Adam burayı tıklamıştı.
Acilde değil mi? Nasıl rahatladı ama?
Ama karnı indiydi.
Bayağı iyi.
Şeyde. İlk gözlem odasında bayağı indiydi. O serumdan sonra indi.
Arkadaşlar dedim.
Belki de çatlayacaktı burada olsaydı.
Çok kötüydü en son.
Ne yapacağım lan ben?
Artık en sonunda böyle şeylere vurmaya duruyunca ben aklım gitti. Sonra siz işte şey içeride o serumu yerken o yana döndü, bu yana döndü, üşüdü, ısın. Allah razı olsun. Oran ben kimse orada kötü diyemem. Aa, Allah razı olsun bizim buranın hemşirelerinden olsun.
Arkadaşlar ben videoyu bakıp geri geliyorum. Arkadaşlar video gitmiş.
Midemi yakıştırdılar.
Evet. Çünkü acil doktorunun eğitim şey ya.
Yani ben tuvaletten mi kaçtım?
Yani orayı yöneten. Hı hı.
Buraya ne yapmış?
Bütün hastanelerin doktoruna söylüyorlar şimdi.
Ben de ne yaptın ya?
Öyle benziyor.
Ben de buraya ne? Arkadaşlar ya.
Kim o?
Sokaklardan biri.
Nereye gideceğiz?
O gidişin üstüne oldu. Yani bu arada yakalandı falan diyorlar ya.
Bekle. Buraları bir incele.
Herhalde onlardan.
Bir şey yok.
O karı bir geldi orada ne tam açabiliyor ne kapı.
Bunun yanında
Bilmiyorum, o karıya bir şey oldu. Allah'ım şu karıya.
bir şey tıkladım olmadı. Arkadaşlar mobilde paralı.
O Metin abinin dairesi değil miydi?
Siz sakın paranız varsa indirebilir. Ama oyun bayağı korkunç diyorum.
Yengesi olmuş.
Yani ben bunun videosunu izlemedim ya.
Senden daha güzel.
Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyorum.
Daha özel.
Arkadaşlar burada videonun sonuna geliyorum.
Ay.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.